Şimdi Meral Hanım, sizler tüm ülkeyi geziyorsunuz. Sokak sokak, esnaf esnaf. Benim eşim sekiz aylık hamile. Benim doğacak çocuğumun geleceğini ben görmüyorum. Bu ülkede. Görmüyorum ben çocuğumun doğacak, çocuğumun geleceğini görmüyorum. Ve benim çocuğum kız olacak. Allah kısmet ederse. Ve bu kadar kadın cinayeti gerçekleşmişken bu ülkede, bu kadar kadın şiddeti gerçekleşmişken ben nasıl bir evlat yetiştireceğim bu ülkede?
Ülkenize güvenmeye devam edin oğlum.
Biz sonuna kadar ülkemize güveniyoruz.
Tabii ülkenize güvenmeye, kendinize, tabii kendinize güvenmeye devam edin.
Bayrağımızı dalgalandırmaya sonuna kadar güveniyoruz zaten.
Onu biliyorum.
Ben ama sizden tek bir şey rica ediyorum. Yarın herhalde grup toplantısı var. Grup toplantınızın yüz, çarşamba yüzde seksenini Atatürk'e ayırın.
Benimki çarşamba günü olacak. Ha. Anladım.
Yeter artık. Atatürk'e yapılan haksızlık, hakaretten sıkıldık. Bak şimdi bütün gazeteci arkadaşlar seçiyorlar. otuz yaşındayım. Susturulmaktan bıktım. Artık konuşmak istiyorum. Bu ülkede konuşmak istiyorum. Derdimi anlatmak istiyorum. Yanlış demiyorum. Hiç kimse yanlış değil. İnsanoğludur. Hata yapabilir. Ama biz sizlere güvendik.
otuz yaşında bak böyle bir feraset.
Kemal Başkan'a güvendik. Sizlere güvendik. Lütfen bizim değerlerimize, milli ve dini değerlerimize sahip çıkın.
Bunların maliyetleri yükseliyor.
Yükseliyor evet. Dükkan kiraları yüksek.
Ha, anladım.
Senelik, senelik elli bin lira kiramız var. Çıkartamadık yani iki yıldır çıkartamıyoruz. Pandemiden dolayı satış cepten gidiyor.
Kendi cepten gidiyor. Ha.
Yani destek yola verdikleri destek üç bin lira. Kime yetecek?
Kaç kişi çalışıyor burada?
beş kişi çalışıyoruz.
Vay be.
Evet, beş kişi çalışıyor başkanım vallahi. Hepsi maaşlı.
Maaşlı. Nasıl verebiliyorsunuz?
Ya kimine verebiliyoruz, kimine veremiyoruz. Yarı yarıya veriyoruz yani. Çocuklar da idare ses etmiyorlar. Geçinme derdiyle öyle uğraşıyoruz vallahi başkanım.
Kira burası.
Kira evet kira. seksen bin lira, seksen lira mal alıyoruz yüz elli liraya.
Evet. Üzerine biraz kar koyduğun zaman iş gidiyor gümbürtüye.
Yani nerede yumurtaya yine burada bizim Kırıkhan biraz e, çiftçi halkı, fakir halkı biliyorsunuz. Yani söylememize gerek yok.
Soğanı döktüler gelirken.
Zaten milletvekilimiz bizi bilir. Yani durumlarımız kritik yani. Ayakta direnmeye çalışıyoruz.
Ne yapılmalı?
Vallahi başkanım yani önerimiz yani biraz düşüşler yani bu vergilerin düşmesi.
Önerin ne? Evet.
Yani stopajların düşmesi, Ö T V'lerin düşmesi.
Not alıyorsunuz değil mi?
Yani bunların yapılmasını isteriz başkanım sizden. Ama şu anki iki yıldır kritik durumlarımız.
Anladım.
Öyle başkanım.
Hayırlı bol kazanç.
Sağ olasın.